Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Evet arkadaşlar, dünkü duba kayaların dibindeyiz ve bu bo- boşluğu doldurduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bugün bir yaşlı bir teyzemiz vardı. Denize geliyor. Ben de ona yardım ediyorum geçmesi için buradan. Hani ayaklarını suya sokuyor, öyle gidiyor, iyi geliyormuş ağırlığına. Hem biraz ayaklarım güneş alsın oğul falan diyor. Dua ediyor. Dedim teyze burayı dedim düzenleyeceğim ben. Buraya dedim merdiven yapacağım. Rahat rahat dedim gelip gideceksin. Şimdi arkadaşlar burayı e, doldurduk. Dolduracağız demiştik. Doldurduk. Şimdi taşları zaten daha önce de burayı çalışma yapmıştım ben. Doldurdum. Üzerine kapak taşları koydum. Şöyle buradan bir geçiş yönü vereceğiz. Şu şekilde böyle insanlar çıkacak. Tabii bu lodoslar geldiği zaman burası karman çorman olacak. Çünkü lodos zamanında o büyük gördüğünüz kütleyi lodos atmış oraya. Lodos yani tonlarca ağırlığındaki taşları savurup atıyor. Şimdi arkadaşlar insanlar buradan gelip geçiyordu böyle. Gene ben düzenledim burayı. Şu şekilde düzenlemiştim. Hem çalışıyorum hem buraları düzenliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu boşalttığımız yerleri dolduruyoruz böyle. Şu şekilde e, çalışmalar yapıyoruz arkadaşlar burada. Bu teyzenin duasını da aldık. Allah razı olsun oğlum dedi. Allah tuttuğun altın etsin. Zaten dedim, teyze altın arıyoruz. Maden arıyoruz. İşimiz dedim o. Allah dedi daha çok versin dedi. Dedim teyzem Allah razı olsun. Duan dedim yeter. Şimdi yıllar önce bir e, un kapanında Bozdoğan kemeri vardır arkadaşlar. Kadınlar pazarına geçiyordum. bin dokuz yüz seksen iki. Şimdi çocuklar da buradan gelip geçiyor. En azından orayı kapattık. bin dokuz yüz seksen iki yılıydı. Işıklarda duruyorum. Koluma birisi girdi. Bir baktım altmış beş yetmiş yaşında bir teyze. Abi kız hanım dedi, ben dedi arabalardan korkuyorum. Beni dedi karşıya geçir. Arkadaşlarım şeyi boşaltacağım. Hem muhabbet edelim. Ne demek dedim anacığım, sırtımı alır geçirim dedim. Kadıncağıza araba çarpmış. Kızların <laughs> dediğine Trakyalı, e, fazla da bir şey söyleme gerek yok teyze hakkında. Öyle de tatlı bir kadındı. Hiç unutmam. Nurlu, paklı, böyle güzel suratlı bir kadın. Ölmüştür o. Aradan çünkü kırk sene geçti. Allah rahmet eylesin. <clears throat> Diyeceğim, kadıncağızın arabalardan korkusu varmış. O teyze de geldi bugün aklıma. Hiç unutmam. Koluma girişi, bir de tuttu kolumdan böyle sıkı gene. Araba çarpmış kadıncağızı, korkmuş zamanında. Dedim seni teyzem sırtımı alır dedim götürürüm. Ayıp ediyorsun. Yani dua almak iyi şeydir arkadaşlar. Yani paradan puldan da daha iyidir. Beladan korur, sağlık, sağlığınızdan, sıhhatinizden korur. Korur da korur yani. Dua her zaman iyidir arkadaşlar. En korktuğum şey de bedduadır. Şimdi arkadaşlar bugün ee, şu taşı ben ıslatacağım.
Islatayım daha net olur. Şurada su var. Şimdi panonun içine koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu bazalt türü bir malzeme, taş. Geçen gün hatırlıyor musunuz? Bir safir bulmuştuk. Aynen, aynen safirin içi kil oluşumu yapıda bu şekilde çıkmıştı arkadaşlar. Bu şekilde ucu görünüyordu. Ve o geldi aklıma. Bunda da böyle bir oksitlenme var. Taşa yayılmış, yapışmış. Yani bu bir maden türü gelmiş, yapışmış. Efendime söyleyeyim kireç e, yapısı yapışmış. Mineraller yapışmış. Demir oksit almış. Böyle bir ilginç bir oluşum arkadaşlar. Bunu sizlere şöyle göstereyim. Şöyle ilginç bir oluşum. Yani oksitlenme olur da bu diken olmuş yani bayağı şeyine doğru, yüzeyine o değil. Dikene bir oksitlenme arkadaşlar. Herhalde orada bir metal var. Ama onu bozmayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir büyüteceğim bunu. Bu tahminim cam ama içindeki benim dikkatimi çekti. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben de elimde kaybediyorum. İçi kırmızı arkadaşlar bunun. Kırmızı kırmızı lekeler var. Herhalde bir doğal cam. Yani değerli cam demiyor, e, taş demiyorum. Doğal cam. Ulan ne biçim yerli kanlısınız be? Adam kertenkeleden korkar mı be? Aa! Yanında bir de iki tane arkadaşım var be.
Haklısın abi.
Ulan bir kertenkeleden korkar mı adam be?
Kertenkele burada abi.
Arkadaşlar şey, çocuklar <laughs> geçiyor. Onlara güldüm. Kertenkeleyi gördü kaçıyor. Şimdi arkadaşlar bunu da dökmek de istemiyorum. İşte buna benzer parça altınlar var. Şurada iki tane büyük var gözle görülen. Biri bu arkadaşlar, biri de bu. Bakın düşük ayar belli. Bir de alışımlı parça var arkadaşlar. İşte görüldüğü gibi bu da. Alışımlı belli zaten. Bir taraf oksitli böyle. Gümüş veya altın veya bakır veya altın. İkisinden biri. Şöyle bir şey bulduk arkadaşlar bugün de. E, gümüş bu da. Bu tarafını taşa sürttüm. Gene sürteceğim. Bir parlasın. Siyahlaşmış.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da bir imalat artı gümüş arkadaşlar. Yani kurşun değil. Yani kurşun olsa belli olur zaten. Ah, bu kurşun. Bugünkü nasiplerimiz de bunlar arkadaşlar işte. Tozlar var. Birkaç tane öyle büyük parçamız var. Ama ilginç olan bu taşımız. Bunu da numunelik olarak saklayacağım. Şöyle bir cüruf. Maden içinde duruyor. Göz kırpıyor. Bilmem buradan görebiliyor musunuz arkadaşlar? Mavi mavi göz kırpıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Yarın da orayı da yapacağız. Teyzemizin duasını alacağız her zaman. Suya ayaklarını sokuyormuş deniz suyuna gelip. Ona da söz verdim, yapacağım dedim. Rahat rahat gelip gitsin. Evet arkadaşlar, hepinize saygı sevgilerimi iletiyorum. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun insanlar. Bol madenler, bol altınlar. Takipte kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Selametle kalın.